Yiğit Bulut'un cenazesi hem kendisi açısından hem de AKP'deki diğer iki sönmüş yıldız açısından ibret verici bir fotoğrafa sahne oldu. Birincisi Egemen Bağış, onu herkes konuştu. Biz de iki cümleyle geçelim. Egemen Bağış ön safta duruyordu. Bilal Erdoğan geldi, şöyle göz ucuyla bir baktı. Sonra yanındaki kişiyle tokalaşarak birinci safı bitirdi. Asıl sönmüş yıldız Binali Yıldırım'dı. Birinci safta yer alıyor. Birinci safta Bilal Erdoğan'ın arkasında süklüm püklüm duruyor. Ve yandaş gazetelere baktığınızda mesela Akşam gazetesi birinci sayfada ismini zikretmeye bile gerek görmemiş. Düşünün ki başbakanlık yapmışsınız, meclis başkanlığı yapmışsınız, cenaze töreninde birinci saftasınız, isminiz zikredilmiyor. Tam 15 Temmuz'un arefesinde, 15 Temmuz'u konuşacağımız zamanlarda belki Binali Yıldırım'a büyük bir sayfa açmak gerekiyor. Binali Yıldırım 15 Temmuz'la ilgili çok büyük şüpheler taşıyan ve bu şüpheleri yer yer zikreden, bu şüpheleri yer yer dile getiren kişiydi. Ondan dolayı Binali Yıldırım da çok sevilen bir adam değildi. Daha sonra birkaç sefer daha ölüm tehlikesi atlattı. Şüpheli ölüm tehlikeleriydi bunlar. Binali Yıldırım'dan fiziken kurtulamadılar ama bir sosyal ölü haline getirdiler.